Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün size Dark Orbit'te bu hafta içinde gelecek etkinliklerin ne olduğunu ve hangi günlerde ne etkinlikler olduğunu söyleyeceğim. Yanımda Yunus var. Şu an kendisi ZT kapısında. Yunus,
Efendim?
nasılsın? İyi misin?
İyi değilim. Darkorbit az önce resetlendi ve tam Devourer'deydim, yani son wave'de.
Başa döndü.
O sırada döndü ve cephanem gitti ama oyuna tekrar başladığım zaman en baştan başladım.
Aynen öyle. Bu aralar sıkıntılar var, lag falan.
Öyle.
Şimdi bugün pazar günü. Bugün çifte kapı ödülü var. Onun dışında bu hafta boyunca, yani ayın 26'sına kadar bir hafta boyunca her gün Galaxy Kapısı özel ödülleri ve çifte ödülleri var. 24'üne kadar çifte ödül günü, 24'ünden 26'sına kadar da özel ödüllü hafta sonu geliyor Galaxy kapılarında. Onun dışında 20 ve 21'inde Expo kırmızı mavi korsan kutuları geliyor. Şu hani hatırlıyor musun yeni çıktığında kırmızı ve mavi korsan haritada şeyleri, kutuları Yunus?
Evet, hatırlıyorum.
Etkinlik görevleri falan gelmişti herhalde.
Evet, bayağı iyi veriyorlardı.
Ama bunlar indirim sadece. <laughs> İndirim olarak gelecek. Büyük ihtimal kutu almak, yani korsan kutusu anahtarını parayla satıyorlar ya, onu indirimli bir şekilde satmaya çalışacaklar.
Çok sağ olsunlar.
2 gün bu var. Geri kalan 1, 2, 3, 4 gün Apokalips ganimet kutusu var. Ve 5. günde de Obsidian ganimet anahtarı var. Onun dışında 24'ü geliştirme indirimi var. Saat 19'da başlıyor ya da 19'a kadar devam ediyor. Ona dair bir bilgi vermemişler. Sadece 19 diye yazmışlar. Geliştirme indirimi de şu birleştir kısmındaki geliştirmeler için geçerli. Daha uridium açısından indirimle yapabiliyorsunuz. Onun dışında 26'sı pazar günü mü oluyor tam bilmiyorum ama Left 4 günü geliyor. Pazar günü de. Ya da pazar demeyeyim, 26'sında da Left 4 günü geliyor. Bu haftaki etkinlikler böyle. Tabi aşağıya şey yazmışlar. Belirtilmiş etkinliklerin planlanmış olan etkinliklerin bulunduğu falan bir şeyler yazmışlar işte buraya. Yani değişebilir her an bu etkinlikler. Onun hakkında bir şey yazmışlar. Bunu dün yayınlamışlar.
Peki Mustafa, bunu neden yapıyorlar?
Ne?
Yani bu etkinlik neden var? Hani Galaxy Kapısı normalde sadece pazar günleri 2x veriyor.
Lag'dan yapılmıyor ki pazar günü bir şey. Yani onun için büyük ihtimal. Yani açıklama yazmıyor şu an ama büyük ihtimalle
Bir açıklamaları var mı? Bunu soruyordum açıkçası.
yani bir açıklama yazmamışlar şu an. Sadece merhaba, indirim ve etkinlikler olacak. Onlar da bunlar yazmışlar.
Yani vicdanlarını rahatlatmak için mi yapıyorlar gerçekten? Eğer öyleyse rahatlamasın. Kesinlikle hala sizden şikayetçiyiz. Az önce hani patlamadım etmedim. Oyuna tekrar başladığımda 30k X3'üm gitmiş oluyor ya.
İşte oyun hala sıkıntılı.
Bu rezilliğinizdir sizin. Gerçekten eğer izleyen bir admin ya da başka biri varsa eğer bizim videolarımızı, Hakkım varsa haram olsun. Ben böyle diyorum.
<laughs> Bence buralar
Üstelik de sırf lan dedim diye chatten banlandım az önce.
bir ay.
Yani tebrik ederim. Hangi vicdanla sığar bu anlamıyorum.
Evet, Yunus da serzenişinde bulunduğuna göre
Burada sonlandırabiliriz.
bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Yani bu haftakiler bunlar. Haftaya gelir mi? Haftaya bir şey yaparlar mı bilmiyoruz şu anlık. Gelirse yine biz sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz.
Siz de forumdan da takip edebilirsiniz. Tabii bizi takip ederseniz daha güzel olur.
Aynen. <laughs>
<laughs> Zaten söylüyoruz her şeyi.
Aynen. Buranın linkini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.